Oh, bugün babam yok. Kendi başıma video çekeyim bari.
Haha, sen öyle zannet bakalım. Tek başına oyun oynayacaksın demek ha? Ben birazdan gelirim, seni yakalarım. Bakayım ne yapacaksın, göreyim bakayım. Bekleyeyim de bakayım neler yapacak. Muhammed bakalım neler yapacak, bakalım görelim. Oraya acaba bensiz kayığa mı binecek, ne yapacak? Dur saklanayım şuraya, görmesin beni.
Babamsız biraz kayığı bineyim de. <laughs> Şimdi de gideyim bakalım. <laughs>
Gidiyor Muhammed, gidiyor. Yakalamam lazım onu. Dur beni bekle. Dur. Beklesene. Bekle. Bekle. Yüzerek gelirim yana. Geliyorum. Aa, aa, boğuluyorum. Bekle. Kurtar beni.
Aa, sen kimsin?
Kurtar beni. Ah. Ah. Oh be, kurtuldum.
Baba, sen
Aa, ya yetiştim sana. <laughs> Evet ya, bensiz bir yere gidersin ha.
ne zaman geldin?
Yakaladım seni.
Aa, yine yakalandık.
Bensiz habersiz bir yere gidemezsin. Nereye gidiyordun bakayım?
Ben biraz oyun çekecektim.
Tamam, birlikte çekeceğiz. Hadi gidelim bakalım.
Tamam, hadi gidelim. Sen de küreğini al.
Tamam hadi. Ben bu taraftan çekiyorum, sen de o taraftan, hadi gidelim.
Hı.
Aa, sen yanlış çekiyorsun. <laughs> Bu yana doğru çekin.
Buradayım. Hadi.
Tamam.
Hop.
Hadi gidiyoruz.
Hop.
Ben çekeyim, bir sen çek. Bir ben çekeyim, bir sen çek.
Evet. Ben çekeyim biraz.
Evet, ben de çekeyim. Çek çek çek, çarpacağız çabuk.
Çek çek çek. Heh, çarptık.
Evet.
Çek çek çek.
Dur bekle, ben döndürmem lazım. Bekle, aşağı uçacağız.
Döndür.
Ha. Dönemiyoruz. Kaldık böyle.
Dönemiyorsun. Heh.
Heh, tamam.
Döndük. Hop.
Kısa mesafe çekmemiz lazım şeylerde demek.
Aa, gideceğiz gideceğiz. Gideceğiz, yapma.
Dur dur, orası tehlikeli.
Aa!
Düştük. <laughs> Düştük. Düştük aşağı. Hadi.
Yapma öyle.
Tekrardan gidelim. Olmadı. <laughs>
Yapmasaydın öyle.
Evet. At.
Dur, buna binmeyelim.
Niye?
Şuna binelim.
12.
Bak, bota binelim.
Bot da mı var?
Aha, bu var.
Aa, bu daha iyi. Dur.
Bu daha iyi.
Evet.
Ya, ters oturduk.
Karşılıklı olduk.
Neyse, böyle gidelim.
Olmuyor mu? Yüz yüze dönemiyoruz herhalde.
Aa, şöyle yapalım. Evet evet, böyle yapacağız.
Hadi gidelim. Atla sen de gel hadi. Aa, bir arkadaş daha geldi.
Bak.
Hadi gidelim.
Dur dur, beni bekleyin.
Nereye?
Heh. Böyle.
Ah. Ters. <laughs>
<laughs> Hayır siz gidin.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Nereye gidiyorsun?
Ben gitmem lazım.
<laughs> Çarpıyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Gidemiyoruz.
Gidemiyoruz.
Hepimiz ayrı yerlere çektiğimiz için gidemiyoruz. Arkadaşlar düzgün olun.
Bence ben senin yanına geleyim.
Heh, öyle gel.
Ha, ben senden.
Tamam şimdi oldu bak. Sen demek ki ters yerde duruyormuşsun, o yüzden gidemiyoruz.
Aa. Dur dur gideceğiz.
Ya ters gidiyoruz gene.
Hop. Hop.
Bu ne? Burada tavuk da var burada. Aa, tavuk da geldi.
Tavuk da geldi.
Tavuğun ne işi var burada? Git. Sen nerede?
<laughs> Sarı gıdak geldi.
Lan bu bot çok ağır oldu. Batacağız birazdan.
Gel gel şuraya binelim. Şu bota binelim.
Birazdan batacağız arkadaşlar.
Gel şu bota binelim.
Aa, ben boğulacağım.
Boğulma boğulma.
İmdat. İmdat.
Gel buraya.
Geldim.
<coughs>
Hadi gidelim.
Gel. Hayır sen benim yanıma otur.
Tamam. Olmuyor ki öyle.
Hayır olmuyor. Bak burada.
Karşılıklı oluyor. Sen arkaya gelmen lazım.
Ha oturdum.
Heh, tamam oldu. Hadi gidelim şimdi.
Bak şurada bir adam var.
Kimi? Kurtaracak mıyız onu? Ne yapacağız?
Bak şurada. Hayır hayır kurtarmayalım. Biz batarız.
Aa, orası tehlikeli bir yer ama.
Evet biz batarız.
Direkt oradan uçuruma doğru götürüyor.
Evet uçuruma doğru götürüyor. Tuzak kuruyor demek ki bize.
Hadi gidelim. Nereye gideceğiz biz? Sen ters tarafa doğru çekiyorsun ama küreği.
Checkpoint vardır. Hayır ters tarafa değil.
He, bu tarafa çekince o tarafa gidiyor.
Bu tarafa.
O taraftan çekince de bu tarafa gidiyormuş. Tamam, şimdi öğrendim.
Kurallar var.
Evet, bu tarafa gitmek için buraya çekeceğiz.
Hop hop. Sen yapamıyorsun.
He, uyum halinde çalışmamız lazım.
Evet uyum halinde.
Evet.
Şöyle.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Evet, çektik.
Çek.
Olmuyor.
Sen çekmiyorsun.
Çekiyorum, çektim ama olmadı.
Bence yanlış tarafa çekiyor. Sen çekmen lazım şimdi.
Nereye? Buraya mı? Tamam çekiyorum da olmadı ki, takıldı.
Evet. Hayır öbür tarafa. Şu tarafa.
Geri geri gitmesi yok mu bunun?
Yok.
Çekemiyoruz ki, orada taşlar var.
Hop. Böyle yapalım.
He, döndük. Tamam dur. Tamam, bir daha döndürelim.
Hop. Hop.
Bu tarafa sen ters yapıyorsun.
Hayır hayır sen yapıyorsun ters.
Nereye gireceğiz? Buraya mı gireceğiz?
Evet.
He, tamam. O zaman doğru diyorsun.
Aha şimdi başlıyor macera.
Aa, bu adamlar gelmiş bir tanesi. Kim bu?
Şimdi macera başlıyor işte.
He, daha yeni mi başladık?
Evet daha yeni başlıyor.
Bak o koruma olmayan yerlere çok dikkat etmemiz lazım. Oradan direkt aşağı gidiyoruz.
Evet. Ya yine takıldık.
Yok, takılmadık, devam et.
Neyse takılmadık.
Bak bir kere çek yeter. Çok çekme.
Bir kere.
Aa, uçarım.
Hayır yanlış taraf. Yanlış taraf. Ya.
Aa!
Aha ben atladım.
<laughs> Atlasan ne olacak?
Seni bekliyorum.
Boğulacaksın orada.
Simit var. Aa, simit beni kurtar.
Boğulursun orada. Hadi gel.
Ya.
Gel tavuğuna tekrardan başlayalım hadi.
Bence şey yapalım. Birlikte gitmeyelim.
Evet, tekliye gidelim bence de.
Evet.
Tekli botu.
Ben burayı. Aa, Allah.
Tekli bot alalım.
Ne oldu? <laughs> Hop. Ben böyle checkpoint'e kadar.
Hadi çık da şuradan tekli gide. Aa, burada da varmış gerçi.
Hop. Gidiyorum.
Evet.
Ha şimdi hemen gittik işte.
Bir de tekli de deneyelim bakalım.
Tekli de bence yaparız. Checkpoint'e doğru gideriz.
Bence de.
Hop.
Tekli sanki iyi gidiyor.
Tekli iyi gidiyor. Çünkü iki kişi yok ya. Böyle ağır bir bot var.
Çok şaşkın şaşkın gidiyoruz. İki kişi de olmaz.
İki kişiyle olmaz. Öyle çok şey oluyor. Devriliyor.
Evet.
Aa, ben checkpoint'e ulaştım.
Ne çabuk gittin sen.
Gittim. Ben senden önce gitmiştim ya.
Evet, ben tıngır tıngır gidiyorum. Bakalım. Gidiyoruz.
Aa, çarpacağım. Neyse, simit var.
Nereye? Nereye çarpacaksın?
Simit varmış.
Nereye çarptın?
Bir yere çarpmadım. Aha, checkpoint'e geldim. Ben gidiyorum. Seni bekliyorum.
Ben de geliyorum.
Seni bekliyorum.
Checkpoint'te mi bekliyorsun beni?
Evet bak. Orada mısın? O sensin. Evet.
Evet, geliyorum.
Buraya kadar geldik. Aha, araba var. Araba bot var.
Ne arabası? Araba bot mu var? Nasıl bir şeymiş o?
Ne ya? He, bu alınmıyor, alınmıyor.
Alınıyor mu? Burada değişik botlar yok mu? Daha değişik.
Yok.
O zaman normal botlardan devam edeceğiz yolumuza.
Var mı bakalım bir.
Yok yok, tahminimce öldüğün zaman buradan başlıyoruz ya, o yüzden öyle.
Aa, burada pembesi var onun. He, yokmuş.
Aa, kavisli kavisli yollar var burada.
Kavisli mi? Ben de geleceğim.
Ama çok zor burası.
Bak.
Gidilmiyor ki ya, dönemiyorum.
Aa, ben sıkıştım. Sıkıştım. Bir daha gideyim. Oo, gidemedim. Ben böyle kaldım. Heh.
Ben de gidemiyorum. Kaldım burada.
Aa, ben de kaldım. Diğer kayık gitti. Kayığı tekrar bulayım. Heh. Ben sana yetişeceğim.
Evet. Neredesin?
Ben şu an checkpoint'teyim. Gidemedim daha.
Allah'tan burada korumalar var. Yoksa direkt aşağı uçarız.
Evet, yoksa direkt aşağı uçurum.
Zor bölünmüş burada. Ama biz bu yokuşu nasıl çıkacağız?
Yokuş çıkıyor otomatik kendisi.
Allah Allah. Ha, aynıymış ya.
Hı hı.
Normal gider gibi çıkıyoruz.
Evet, gider gibi çıkıyorsun.
Geldin mi sen yokuşa?
Yok. Ha, yokuşa geldim.
Oo. Zor bölünmüş burası.
Seni de gördüm.
Evet.
Zor değil ya.
Ama kaldım burada, dönemiyorum.
Dönemiyor musun?
Evet.
Reset çek. Aa, seni gördüm.
Yeni checkpoint'e gelemedim daha. Yetiştin mi bana?
Evet, yetiştim.
Ha, sen aşağıdasın.
Aşağıdayım.
Ben de gördüm seni. Ama
O burada neyse ki korumalar var ha.
evet, ama tam kavisli yerlerde yok.
Düşerdik.
Dikkat et oralara. Direkt aşağı uçarsın. Aa, yeni checkpoint'e yaklaştık. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz.
Gidiyor musun? Tam kayıslı yollarda yok, evet.
Gidiyoruz. Evet, checkpoint'i aldım ben.
Ana ördekliler gelmiş. Helal olsun. 3 kişi nasıl sürebilmiş buraya kadar gelebilmiş ya?
Sürmüşler mi?
He, 3 kişi birden sürebilmiş. Helal olsun. Biz <laughs> demin gidemedik ama uçurumdan aşağı düştük.
Evet, biz gidemedik. Uçurumdan aşağı düştük.
Evet, yeni bölüme doğru ilerliyorum.
4 kişiydik az önce. 3 kişi gitmişler.
Evet. Burası daha zor bir yere benziyor.
Aa, ben de geldim.
Bu adamlar nasıl böyle hızlı hızlı gitti?
Bilmem ki.
Aha, bu ne?
Giderler onlar.
Burası kaygan bir yer. Burada diyor çok yavaş olun diyor. Burası çok kaygan diyor.
Slowluyor.
Gidiyorum. Düştüm, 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 düştüm.
Aha.
Ay, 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 gittim. <laughs> Gittim, aşağı düştüm.
Gittin mi?
Orası bayağı hızlı şeymiş.
Geldim bak.
Kaygan, dikkat et orası.
Görüyor musun? Geldim.
Sen daha yeni mi geldin?
Evet.
Tamam dur, ben de gidiyorum.
Burada balıklar varmış.
Balık yok ya, o öyle görüntü öyle.
Roblox'ta ama.
Görmedim.
Roblox'ta.
Aha, buradan şimdi fren yapa yapa gitmemiz lazım. Yoksa direkt aşağı uçuyoruz biz.
Ben yaparım orada fren. Yapamadın.
Yaptım ben fren.
Yaptın mı?
Bu demek ki ilk başlangıçta freni tutacaksın. Freni tutunca şey oluyor. Kurtuluyorsun. Burası çok tehlikeli bir bölüm.
Hayır hayır hayır.
Ya fren tutmadın değil mi?
Hayır. Ben seninkine bineceğim.
<laughs>
Merhaba, beni kurtar.
Binemezsin ki. Nasıl bineceksin ki? Burada tek kişilik bu. Binilmiyor ki.
Aa, gittim. Neyse ışınlandım. Ah be, gittim.
Evet, burayı geçebilirsem iyi. Aha, fren. Fren, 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 fren. Hop, tamam. Ulan fren yap. Aa!
Düştün değil mi?
Yok, düşmedim.
Ha, düşmedin.
Kurtuldum.
Başlangıçta.
Ama düşeceğim. Ben bu tarafa gidiyorum, o bu tarafa gidiyor. Tamam, ben kurtuldum. Var ya. Son anda aşağı düşüyordum. Ucuz yırttım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Böyle eğlenceli oyunları tekrardan çekebilmemiz için desteğinize ihtiyacımız var.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oy aşağı, ana bir şeyin içinden gittim ben. Cam kavanozun içinden gidiyorum.
Ha.
Aa, ay ama nereye gittim böyle?
Hayır hayır. Hop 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 hop.
Aha. Aa, yeni bölüme geldik. Bir havuzun içine düştüm ben.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır ya.
Ah.
Oyunu bug'a soktum.
Ne yaptın? Dondu mu? <laughs>
Hayır. Havuzun dışındayım hala. Boğuluyorum.
Allah Allah.
Heh, şimdi düzeldi.
Evet, ben bu bölümü de atlattım en sonunda.
Ben onu atlatamadım ya.
Arkadaşlar bugünlük oyunumuz da bu kadardı. Gerçekten eğlenceli bir oyunla daha karşınızdaydık. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.